Nefret ettiğiniz insan tipi nedir?
Hem cinsini aşağılayan insanlardan nefret ederim. Gerçekten yani bu pick me insanlardan çok nefret ediyorum ve dar pantolon dar pantolondan da nefret ediyorum. Başka diyebileceğim bu erkeklerin bazı tiplemeleri vardır. Hani bir kızla konuşur, diğer kıza farklı yapar, ona farklı yapar. İki yüzlü insanları da hiç sevmem. Nefret ederim.
Peki insanlara tepkinizi nasıl belli edersiniz?
İnsanlara tepkimi bakışlarımla belli ederim. Böyle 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 bakarım insanlara böyle. Genelde hani öyle insanlardan nefret ettiğimi direkt söylemem.
Ahlak ve adaletten yoksun olan hepsi nalettir. Adalet ve ahlak olmayan insan nefret edilecek insanlardır. Bu kadar basit, kısaca özü.
Peki nefret ettiğiniz kişiye tepkinizi nasıl belli edersiniz?
Mimiklerimle belli ederim. İcabında çok ileri giderse kaba kuvvetle hallederim.
Nefret ettiğim insan tipi gamsız olanlar. Yani değer vermeyenler birbirlerine. Yalancılar. Bu kadar yani.
Peki nefret ettiğiniz insanlara tepkinizi nasıl belli edersiniz?
Trip atarak. Sinirlenerek, engelleyerek. Engellerim yani kısacası. Bana karşı gamsızsa, değer vermiyorsa engellerim.
Gıcık insan.
Peki insanlara tepkinizi nasıl belli edersiniz?
Kaşlarımı çatarak konuşmam. Başka ne yapayım? Yalancılardan hoşlanmam yani. Sahtekar, yalancı, kalleş insanlardan hiç oldum olalı hoşlanmam.
Kendine zarar veren, etrafına zarar veren insanlar. Uzak dururum zaten öyle insanlardan.
Peki nefret ettiğiniz insanlara tepkinizi nasıl belli edersiniz?
Ya konuşmam. Veyahut da iletişim kuramıyorsam selamı sabaha keserim. Ya konuşulacak bir insansa oturup bir konuşmak isterim. Ama anlamayan insana da hani müdahale edemezsin. Çünkü ne yapacağını bilemezsin. Öfkeli insan, sinirli insan sana karşı tavrının ne olacağını bilemezsin.
Nefret ettiğim insan tipi bencil insanlar daha çok.
Peki tepkinizi nasıl belli edersiniz?
Tepkimi ilk önce konuşarak, eğer karşımdaki kişi anlamıyorsa tavrımı koyarım. Yani bir insan silmek kolay değil tabii ki ama e, denemeden sonra tabii ki silebilirim o insanı, hayatımdan çıkartabilirim. Vardı, şu an onlarla görüşmüyorum. Daha çok iş hayatında oluyor böyle insanlar. Öncelikle konuşarak tepkimi veriyorum. Böyle yapmaması gerektiğini, daha empati kurarak insanlarla konuşması gerektiğini söylüyorum. Eğer karşımdaki kişi bundan anlamıyorsa arama mesafe koyuyorum. Yetmezse de hayatımdan çıkartıyorum. Bu kadar.
Ukala kişilerdir.
Narsist insan.
Peki bu insanlara karşı tepkiniz nasıl olur?
Yani kendimi uzaklaştırırım. Yani ne bileyim, sevmediğin insanın yanında durmak için herhangi bir sebep olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Kendileri dışında insanları düşünmeden hareket ettikleri için istemeden de olsa çevresindeki insanlara zarar verebiliyorlar.
Bağımlı olan insanlar.
Ne gibi bağımlılar?
Bağımlı derken aklınıza ne geliyor? O tip insanları gördüğüm zaman nefret ediyorum. Dar pantolon giyen, saç sakalı bırakan, zayıf, itici insanlardan nefret ediyorum.
Peki bu insanlara karşı tepkiniz nasıl olur?
Hayır, söylerim yüzlerine. Tedavi görmelerini isterim. Gerçi tedavi de fayda yapmıyor onlara ama.